Benim adım Max. Ateş ve kan benim dünyamdır.
Bu insanlara niye zarar veriyorsunuz? Tek istediğimiz petrol.
Petrol savaşları.
Petrol için kan döküyoruz.
Yakında dünyada su kalmayacak.
Artık su savaşları yaşanacak.
Eskiden bir polistim. Yollarda adaleti aramaya çalışan bir savaşçı.
Herkes çıldırma noktasına geldi. İnsanlık çığırından çıktı. Kendine zarar veriyor.
Toprak verimsiz, zehir içinde yüzüyoruz.
Yarı ömürlülere dönüştü.
Dünya parçalanırken herkes kendince yoldan çıkmıştı. Kim daha fazla deliydi bilmek zor. Ben mi yoksa diğerleri mi?
Merhaba. Neredesin? Neredesin Max?
İşte yine başladı. Beynimin en ücra köşesine kadar işliyor.
Yardım et Max.
Yardım edeceğim demiştin.
Kendime bir söz verdim. Bana dokunamazlar. Onlar çoktan öldü. Ben hem yaşayanlardan hem de ölülerden kaçan biriyim. Yağmacıların eline düştüm. Koruyamadığım insanların kabuslarıyla yaşıyorum. Bu topraklarda böyle var olabiliyorum. İnsanın geriye kalan tek içgüdüsüyle hayatta kalmak.
Max, Max, sen misin o? Nerelerdeydin? Yardım et. Nerelerdeydin? Nerelerdeydin?
Bizi terk etti.
Bizi terk etti.